Arkadaşlar merhaba. Xiaomi telefonlarda yazı tipi nasıl değiştirilir? Bu videoda sizlere göstermeye çalışacağım. Öncelikle ayarlara basıyoruz. Ardından ekran ve parlaklığa basıyoruz. Aşağı doğru inip yazı tipine basıyoruz. Buradan dilediğiniz yazı tipini seçebilirsiniz. Mesela yeni eklenenlerden Always With You. Bunu seçeyim. Seçtikten sonra ücretsiz indirmeye basıyorsunuz. Yazı tipi içeri aktarılıyor. Uygulaya basıyorsunuz ve yazı tipi tüm telefona uygulanıyor arkadaşlar. Umarım bu konuda sizlere yardımcı olabilmişimdir. İzlediğiniz için teşekkürler.